Öncelikle değeri büyük basamaklara bakacağız. Değeri büyük basamaklar her iki tarafta da aynı. Soru işareti yerine değeri olan binler basamağındaki sayıyı deneyeceğiz önce. altı yazdığımız zaman iki yüz elli altı bin doksan, iki yüz elli altı bin yedi yüz birden daha küçüktür. O halde altı yazabiliriz. Alttan daha küçük sayılar da yazılabilir. altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane rakam yazılabilir. Cevabımız Ceyhan. Örüntümüz azalan bir örüntü. Hemen azalış miktarına bakalım. Burada dokuz azalmış, burada sekiz azalmış, burada sekiz azalmış, burada sekiz azalmış. O halde şu ikisinden birini değiştireceğiz. kırk yediyi değiştirirsek şu taraftaki düzeni bozmuş oluruz. elli altıyı değiştirdiğimizde bir sayı örüntüsü elde edilebilir. Cevabımız Adana. on ikiden bir şey çıktığı zaman dokuz kalacak. on ikiden üç çıkarsa dokuz kalır. Üçgen yerine üç rakamını yazacağız. Buradan bir elde aldık. Elde aldıktan sonra altı çıkardığımızda sıfır kalıyorsa elde alınmış hali altı, elde alınmamış hali yedidir. Daire yerine de yedi yazacağız. Daha sonra kareden sıfır çıkarmışız. altı kalmış. O halde karenin altı olduğunu anlıyoruz buradan. Bu da altı. yedi, üç daha on, altı daha on altı. Cevabımız Bursa. Muhittin tişörtü sekiz taksit almak istiyor ve taksitlerinin yetmiş iki T L olmasını istiyor. O halde yetmiş iki ile sekizi çarpalım. iki kere sekiz on altı, yedi kere sekiz elli altı, bir daha elli yedi. beş yüz yetmiş altı T L'nin taksitli olmasını istiyor. Fakat tişörtümüz beş yüz doksan dört T L. beş yüz yetmiş altıyı çıkardığımızda on sekiz T L'sini peşin ödemesi gerekir. Cevap Denizli. yedi yüz kırk bir öğrencimiz var ve otuz ikişer kişilik servislere bindirilecek. Hemen bir bölelim kaç servise ihtiyacımız olduğunu görmek için. yetmiş dördün içerisinde otuz iki iki defa var. altmış dört çıkardım. on. Bir aşağı indirdim. Burada da üç defa var. üç defa otuz iki, doksan altı çıkardığımda beş öğrencinin arttığını görüyorum. Burada beş öğrenciyi bir servis olarak buraya ekleyip yirmi dört servis götürmemiz gerekiyor. Cevabımız Ceyhan. Üslü ifadelerin değerlerini hesaplayalım. altının karesi otuz altı, üçün küpü yirmi yedi. otuz altı yirmi yediden küçük değildir. Bu yanlış. onun karesi yüz, beşin küpü yüz yirmi beş. yüzde yüz yirmi beşten büyük değildir. Bu da yanlış. dördün küpü altmış dört. dokuzun karesi seksen bir, altmış dörtten büyük. üç numara doğru. beşin karesi yirmi beş, üçün küpü yirmi yedi. yirmi yedi yirmi beşten büyük olduğu için cevabımız bir üç dört olacak Ceyhan. Önce üslü ifadelerin değerlerini hesaplayalım. beşin küpü yüz yirmi beş. Aynen yazıyorum. üçün karesi dokuz artı dördün karesi on altı. Önce parantez içerisindeki işlemi yapacağım. İşlem yapmadığım yeri aynen yazıyorum. Parantez içerisinin sonucunu yazacağım. yirmi beş. Buradan sonucumuz yüz çıkacak. Aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. onun karesi yüz eder. Cevabımız Adana. bir tam, bir tam ve bir tam. Burası üç tam etti. Burada da bir bütün beş parçaya bölünüp ikisi alınmış. Bu bir tam sayılı kesir. Bileşik kesire çevireceğiz. üç kere beş on beş, iki daha on yedi bölü beş cevabımız Denizli. bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra burada var. bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra var, burada var. altı çarpı altıdan otuz altı karenin bulunduğu bir kareden bahsediyoruz. otuz altı parçamız var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş parçası boyanmış. Kesirler en sade haliyle verilmiş. on beşi üçe böldüm beş, otuz altıyı üçe böldüm on iki. Sa- en sade hali beş bölü on iki. Cevabımız Bursa. yedi ile sekiz arasında bir sayı arıyorum. Kesirlerimize bakalım. Hepsini tam sayılı kesire çevirirsek daha rahat ederiz. on yedinin içerisinde üç, beş defa var. üç kere beş on beş. on beş, on yediden on beş çıkardığımız zaman iki kalır. Bileşik kesir tam sayılı kesire çevirdik. beş tam iki bölü üç çıktı. Yani beş ile altı arasında bir kesir bu. A gitti. yirmi beşin içerisinde dört, altı defa var. altı kere dört yirmi dört. yirmi beşten yirmi dört'ü çıkardığım zaman bir kaldı. Bu da altı ile yedi arasında bir kesir. C şıkkına baktığımda otuz dördün içerisinde beş, altı defa var. altı kere beş otuz. otuz dörtten otuzu çıkardığım zaman dört kaldı. Bu da altı ile yedi arasında bir kesir. kırk üçün içerisinde altı, yedi kere var. altı kere yedi kırk iki. kırk üçten çıkardığım zaman bir kalır. yedi tam bir bölü altı, yedi ile sekiz arasında bir kesirdir. Cevabımız Denizli. Önce tam sayılı kesrimizi bileşik kesre çevirelim. üç kere beş on beş, iki daha on yedi bölü beş büyük olmalı. Yıldız bölü ondan. Payda eşitleyelim. iki ile genişlettim. iki kere on yedi otuz dört bölü iki kere beş on. Büyük olmalı. Yıldız bölü ondan. Burada bakıyoruz. Yıldızın küçük olabilmesi için paydaları eşit. otuz dörtten daha küçük olabilmesi lazım. En büyük dediğine göre otuz üç cevabımız Ceyhan. Kitap yüz seksen sayfalık.
yedi bölü yirmisini arıyoruz. Burada cümleyi şöyle kurmamız lazım. yirmi parçadan yedisini okuduğuna göre. O halde yüz sekseni önce yirmiye parçalamalıyız. Sıfırları sadeleştirelim. on sekizi ikiye böldüm. dokuz. Yani bir parçada dokuz sayfa var. Bize yedi parçası okunmuş. dokuz çarpı yedi altmış üç sayfa okunmuş. Geriye kalan kaç sayfadır diyor. yüz seksenden altmış üç çıkardığımızda yüz on yedi cevabını elde edeceğiz. Cevabımız Adana. Kalan miktarını bulabilmemiz için bizim üç tam bir bölü beşten bir tam üç bölü onu çıkarmamız gerekir. Payda eşitleyeceğiz. üç tam şuradan hemen iki ile genişletelim. iki bölü on eksi bir tam üç bölü on. Burada dikkat edilmesi gereken şey şu. üçten bir çıkabiliyor ama pay kısmından pay kısmı çıkmıyor. Burada hemen bir tane tam bozuyoruz. Burası iki tam kalsın. Bir tam da on parça var. Yukarıda da iki parça vardı. on iki parça etti. Eksi bir tam üç bölü on. Buraya dokunmuyorum. Bakınız buradan hemen tamdan tam çıktı. ikiden bir çıktı bir. Paydan pay çıktı. on ikiden üç çıktı dokuz ve paydayı aynen yazıyorum. bir tam dokuz bölü on cevabımız Bursa. Küçükten büyüğe dizileceği belirtilmiş. Önce tam kısımlarına bakıyorum. Tam kısımlarda en küçük olan üç numara. üç numara en küçük. Geri kalanların hepsinin tam kısımları yetmiş iki. Dolayısıyla kesir kısımlarına bakacağım. En büyük basamak sayısı burada dört numarada üç basamak var virgülden sonra. Bunları da üç basamak olacak şekilde tamamlıyorum. doksan var, yüz var, yüz bir var. doksan en küçük bir numara. Daha sonra yüz var iki numara. Daha sonra da yüz bir var dört numara. Sıralama Denizli'de, cevabımız Denizli. Nüfus yedi yüz elli, yüzde altmışı kız. Demek ki yüzde kırkı erkek. Erkek öğrenciyi bulabilmem için yedi yüz elli sayısını önce kırk ile çarpıp daha sonra yüze bölmem gerekiyor. Şu sıfırlar dursun. dört kere beş yirmi, dört kere yedi yirmi sekiz, otuz, iki de sıfır koydum. Sonra bu otuz bin sayısını yüz ile böleceğim. Sıfırlarımı sadeleştiriyorum. üç yüz sayısına ulaşıyorum. Okuldaki erkek öğrenci sayısı üç yüzdür. Cevap Adana. A B doğru parçası ile eş uzunlukta doğru parçası arıyorum. Burada çok basit bir yöntemimiz var. Köşeden köşeye tarif alacağız ve aynı tarife uyanlar eş uzunlukta olacaklar. Bakınız A'dan B'ye doğru gidiyorum. bir, iki, üç, dört birim aşağı. bir, iki, üç birim Sola. Buradaki üç ve dört bizim kodumuz. üç, dördü yakaladığımız her yerde eş doğru parçası bulacağız. Eş uzunluklu doğru parçası bulacağız. Bakalım C D'ye bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş kodlar uymuyor. bir, bir, iki, üç, dört kodlar uymuyor. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş kodlar uymuyor. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört. Bakınız üç ve dört kodu burada da var. G H ile A B doğru parçaları eş uzunluktadır. A B C dörtgeninin iç açıları ölçüleri toplamı üç yüz altmış derecedir. Bakıyorum D açısı yüz elli, C açısı elli, iki yüz etti. yetmiş de burada A açısı var, iki yüz yetmiş derece. B açısının toplamına üç yüz altmıştan çıkardığım zaman doksan derecelik bir açı kalması gerekiyor. Bana E B F eşkenar üçgeni demiş. Demek ki buradaki açı altmış derece. doksan olabilmesi için de buradaki soru işareti açısının otuz derece olması gerekir. Cevabımız Bursa. Uyuma saati yirmi bir kırk beş, uyanma saati yedi on beş. İki türlü yapabilirsiniz. Birincisi tamamlamayla yirmi bir kırk beşten saat ona kadar geçen süre on beş dakika. Burada da saat gece yarısına kadar iki saat geçecek. Toplam iki saat on beş dakika gece yarısına kadar olan süre. yedi saat on beş dakikada sabah olan süre. O halde ikisini topladığım zaman yedi saat on beş dakikayla dokuz saat otuz dakika uyumuş olur. Diğer bir yöntem de şudur. Sondan başı çıkaracağız. yedi on beşten yirmi bir kırk beşi çıkaracağız. Fakat burada bir gün geçti. Gece on ikiyi geçtiği için bir gün geçti sayılır. Buradaki günü çıkaracağız. on beşten kırk beş çıkmaz, bir saat aldık. Burası yetmiş beş oldu. yetmiş beşten kırk beş çıkardığımız zaman otuz. Burada altı saat kaldı. Burada da yirmi dört saat var. Burası otuz saat oldu. otuzdan da yirmi bir çıkarttığımız zaman dokuz kalacaktır. Yine dokuz saat otuz dakikayı böylelikle de bulabiliriz. Cevabımız Denizli. Bir dikdörtgenimiz var. Alanı on sekiz santimetre kare. Dolayısıyla bu kenar uzunlukları bir santime on sekiz santim olabilir. iki santimetreye dokuz santimetre olabilir. üç santimetreye altı santimetre olabilir. üç farklı şekilde dikdörtgen çizebiliriz. Cevabımız Ceyhan. Ayrıt uzunlukları verilmiş. Ayrıt uzunlukları üzerinden işlem yaparsak şuradaki uzunluğumuz sekiz santimetre, karşı uzunluğumuz altı santimetre, şuradaki uzunluğumuz da dört santimetre olacaktır. Yukarıda bir alanımız var. dört kere sekiz otuz iki santimetre karelik.
Önde bir alanımız var. altı kere sekiz kırk sekiz santimetre karelik. Ve yanda bir alanımız var. altı kere dört yirmi dört santimetre karelik. Burada üç farklı alanı bulduk. Önce bunları toplayalım. otuz iki, yirmi dört ve kırk sekiz topladığımız zaman kırk sekiz ile otuz ikiyi topladık. seksen. yirmi dördü de topladığımız zaman yüz dört santimetre kare edecektir. Bu alanların her birisinin karşısında da aynı alanlardan olduğun için bu alanı iki ile çarpıyoruz. Her bir alandan, yani öndeki alandan da iki tane var, arkadaki alandan da iki tane var, yandaki alandan da iki tane var. yüz dört çarpı iki diyoruz ve iki yüz sekiz santimetre kare buluyoruz. Cevabımız Adana.